Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi video çekiyoruz. Ya neyse, siz konuşmamı aldırmayın. Ben öyle kafası, kafama göre takılırım. Her neyse. İhtiyacımız olanlar: bir tane kesin böyle kesilmiş daire karton tabak. Bir tane bir tane şöyle şöyle pas, pastel boyalar. Affedersiniz, benimki düştü de. Dur toparlayayım. E siz aldırış etmeyin ya. Evet. Bir tane de şunda. İhtiyacımız olur yani. Yaramazsa puf. Ha. Dur bir de makas. Makas işimize ne yarayacak bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Her neyse. Ana. Şurası yırtılmış. Evet. İlk önce, ilk önce şunu daire yapın. Gösterdiğim şöyle. Sonra da hani o getirdiğiniz hani o karton şey var ya hani bu değil. Şu ha ülker, ülker paket. Böyle top gibi yapın. Bu ne işimize yarıyor? Ha neyse. Onu buradaki delikten sokalım. Benimki birazcık zor sokuluyor ama olsun. Neyse, boyamamız bitince sokarız. Bir onu da buluruz ha. İşte. Tamam, anladım bunu. Buna ihtiyacımız yok. Piu. Makasa da ihtiyacımız yok. Her ne, her neyse arkadaşlar. Bunu almıştık ya. İşte bunun bunu bu karton kağıda işte bu kart, karton kağıdı böyle yuvarlak kesmiştik ya. İşte burayı da güne, güneşin vurduğu yer, burası da güneşin vurmadığı yer. Yani gece ve gündüz. Her neyse. Mavilerimizi alıyoruz. Artık sizde hangisi artık sizde hangisi varsa artık sizde hangisi varsa ben onu bilemem. Hangi pastel boya varsa. İstediğiniz pastel boya olur ama pastel boyamak zorunda. Başka pastel boya olamaz. Tamam, işte bunu aldık. Şuraları boyuyoruz. Ben boyunca size gösteririm.
Çağan.
Ne?
Dersini yap.
Çağan dersini yaptı.
Dersini yap Çağan. Ders, ders yap.
Yaptım.
Bir daha
Deprem olmuş Marmara'da. Dört buçuk.
Denizde. Hissetmedik.
Biz hissetmedik. Balıkesir, Çanakkale, Tekirdağ.
Hissetmişler.
Oralara hissetmiş.
Neyse siz aldırmayın o abi.
Şimdi tatil olur yarın onlara.
Ya ne tatili, yürüyün gidin ya.
Bak. Bak ne yapacağım. Bak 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 bak. Bir daha bak.
<laughs> Hayır.
Oldu mu? Olmadı mı? Çık bakayım kamerada yapayım.
Evet annem. Şu anda sihirbaz Yağız abimiz gösterimizi gösterecek. Evet. Şu anda bu şu yeşil kalemi
Oğlum çık annene yapayım bak.
şuradaki yeşil kalemi burnuna sokacağım.
Oğlum saf mısınız siz ya? Oğlum şaka yapıyor şaka. Sen sakın öyle şeyler yapma. Vallahi burnunda kalır. Ay! Yağız çocuğa böyle şeyler gösterme. O anlayamıyor gerçekte şeyi şimdi. Bana bak. Sana Yağız'ın sihirbazlık setini vereceğim.
Hayır. Olmaz anneciğim.
Ee, niye?
Bak.
Vereyim, çocuk da oynasın.
Bak bak bak. Aa.
Oğlum yapmayın ya.
Aa.
Çocuk onun gerçekten kulağında tıkar, kalır tıkır.